Hiç Soulsborne'un nasıl doğduğunu merak ettiniz mi? Her oyunuyla daha çok sevilen, yavaş ama emin adımlarla oyun dünyasını alt üst eden ve sonunda ayrı bir tür haline gelen bu yapımlar nasıl ortaya çıktı? Gelin hem Miyazaki'nin hem de Soulsborne'un nasıl doğduğunu anlatayım. Miyazaki on dokuz Eylül bin dokuz yüz yetmiş dörtte Japonya'nın Shizuoka kentinde doğdu ve çocukluğunu burada geçirdi. Miyazaki küçüklüğünde hiç oyun oynayan biri değildi. Çünkü oyun oynamaya sıcak bakmayan bir aile tarafından büyütülmüştü. doksanlar ve iki binlerin başında çocuk olduysanız ve oyunlara merakınız varsa ailenizin sanki kötü bir şey yapıyormuş gibi baktığını ve hayatınızı mahvettiğinizi düşündüklerini bilirsiniz. Oyunların doğduğu yerde bile Miyazaki'nin ailesi oyunlara sıcak bakmıyordu. Miyazaki diğer Japon çocuklar gibi oyun oynamasa da manga okumaya bayılırdı. Daha doğrusu Miyazaki genel olarak okumaya bayılırdı. Bol bol okurdu. En sevdiği mangalar Shonen Jump'takilerin aksine daha karanlık hikayelerdi. Dark Fantasy hikayelere bayılırdı. on beş yaşına geldiğinde yani bin dokuz yüz seksen dokuz yılında her oyununda gönderme yaptığı, ana karakterin silahına her oyunda yer verdiği ve bol bol referans aldığı o meşhur manga Berserk çıktı. Miyazaki Dark Fantasy seven biri olarak iyi bir zamanda büyümüştü. seksenler ve doksanlar boyunca Japonya'da birden fazla güzel Dark Fantasy temalı eserler çıktı. Miyazaki'ye mangalar yetmedi. O da kitaplara sardı ama batılı fantastik kitaplara. Miyazaki tema olarak batılı fantazileri daha çok seviyordu. Kaleler, şatolar, kocaman zırhlar ki oyunlarına bakacak olursanız Sekiro hariç her oyunu batı teması işliyor. Kitapları sevse de bazı kitapların ana olaylarını, bazılarının ise sadece yarısını anlayabiliyordu. Sebebine gelirsek bazı kaynaklar kitapları İngilizce okuduğu için olduğunu söylüyor. Ama benim anladığım kadarıyla işler biraz daha farklı. Miyazaki okuduğu kitapları yaşı için biraz ağır kitaplardı. Diyebilirsiniz ki Japonca ise niye anlamasın? Çevrenizde on beş on altı yaşında bir kardeşiniz veya arkadaşınız varsa verin eline Silmarillion da nasıl ana dilindeki bir kitabı anlamıyor görün. Neyse. Şaka bir yana Japonya'da şöyle bir durum var arkadaşlar. Japonların üç tane alfabeleri var ve bunlardan biri kanji. Etrafınızda Japonca öğrenmeye çalışan biri varsa ne kadar zor olduğunu defalarca görmüşsünüzdür. Veya internette araştırın görürsünüz. Japonlar bile kanji'den bayağı zorlanır. Öyle söyleyeyim. Yani demem o ki benim anladığım kadarıyla Miyazaki kitapları İngilizce değil Japonca okumuş ama anlamadığı kısımları hayal gücüyle tamamlamış. Ve bunu çok sevmiş. Kitapları bırakmak yerine anlamadığı yerlere kendince eklemeler yapmış. Miyazaki'nin sevdiği bir diğer şey de masaüstü oyunlarıydı. Hatta oyunlarında masaüstü oyunlarındaki hisleri yaşatmaya çalışırdı. Miyazaki Japonya'nın en iyi üniversitesi kabul edilen Keio Üniversitesi'ni kazandı. Bu üniversite Japonya'da başarılı insanlar yetiştirmesiyle bilinir. Sosyal bilimler okuyan Miyazaki işte burada oyunlarla tanışmıştı. İnternette bir yanlış bilgi olarak üniversitede Ico'yu oynayıp çok etkilendiği söylenir ama bu biraz imkansız. Çünkü Ico iki bin birde çıkmış bir oyundur ve Miyazaki o yıllarda yirmi yedi yaşındadır. Üniversiteyi bitirmiş ve çalışmaya başlamıştır. Miyazaki'nin üniversitede oyun oynadığı doğrudur ama oyunlar Ocarina of Time ve King's Field'tir. Bu iki oyun onu çok etkiler. Ocarina of Time'ın etkilemediği kimse yok zaten de neyse. Ocarina of Time'ın kilitlenme mekaniği aklını alır. Şu zamanda bu dediklerim komik gelebilir ama o zaman için bunlar devrimsel özelliklerdi. King's Field ise From Software tarafından geliştirilen bir üç D R P G oyundur.
Bu oyunun çok ilginç bir tarafı var. Bu yapım Demon's Souls'un doğmasına da katkı sağlamıştır. Oyun oynamayı ve oyunları ne kadar çok sevse de üniversite bitince bir oyun şirketinde değil, Oracle Corporation'da hesap yöneticisi olarak işe girer. Çünkü kardeşinin üniversite parasını ödemek için paraya ihtiyacı vardır ve maaşı da iyi olduğu için bu işi seçer. Ve yıllarca çalışır. Yıllar iki bin biri gösterince Ico çıkar, arkadaşın evine giden Miyazaki oyunu orada görür ve aklı gider. Abartı gibi düşünebilirsiniz ama bu oyun birçok oyun yapımcısını etkilemiştir. Hatta The Last of Us'ı yapan Neil Druckmann ve Bruce Straley bir röportajda Ico'dan ne kadar etkilendiklerinden bahsederler. Miyazaki'nin hayatını tabiri caizse değiştiren de bu oyun olmuştur. Hayatında hiç böyle bir oyun oynamamıştır. Oyun yapmaya olan açlığı bu oyun ateşler ve işten ayrılıp bir oyun stüdyosunda çalışmaya karar verir. Ama bir problem vardır ki yirmi dokuz yaşında ve oyunlar hakkında bir işte çalışmamış bir adam herkes almaz. Yine de şansını dener ve From Software onu işe alır. Armored Core oyunu üzerinde çalışmaya başlar. Kendisi atılgan ve öğrenmeye meraklı biridir. Şirket tarafında da sevilen biri olur. Bu arada Elder Scrolls serisinin dördüncü oyunu Oblivion duyurulur. Xbox üç yüz altmışa süreli olarak özel çıkacaktır. Şu an belki eski kalitesinde olmasa da Bethesda oyun çıkaracağı zaman insanlar gaza gelir, merak ederler ve bu oyun Morrowind gibi bir oyunun üzerine gelecekti. Sony yıllardır bu sektörde olduğu için çok iyi bildiği bir şey varsa o da özel oyunun konsol sattığıdır. Bir yıl gibi bir süreliğine olacak olsa da özel oyun özeldir. Sonra hemen kendisine R P G bir oyun yapacak bir stüdyo arar ve From Software ile anlaşır. Diyebilirsiniz ki mecha yapan adamlara neden R P G oyun yaptırırsın? Ama tam öyle sayılmaz. From Software ile Sony hikayesi geçmişe dayanır. Sony ilk PlayStation bir çıkaracağı zaman çıkış oyunları arar çünkü konsol boş bir şekilde çıkarsa satmaz. Bu taktik her konsolunda yaptığı bir şeydir. Sony konsolun çıkışıyla beraber birkaç özel oyun çıkarır. PlayStation birin çıkış oyunlarından biri de King's Field'tir. İlk üç boyutlu R P G'lerden biri olan King's Field From Software tarafından yapılmıştır. İlk oyun sadece Japonya'ya çıksa da diğer oyunlar batıya da çıkmıştır. Sony'den yıllar önce yaptıkları gibi From Software'den bir R P G oyunu isterler ama bir şartları vardır. Oyun Oblivion'a benzeyecektir. From Software bunu kabul eder ama bir türlü istedikleri gibi bir oyun çıkaramazlar. Oyun her geçen vakit daha da kötü bir hale gider. Hatta From Software çalışanları bu oyunun patlayacağını bilir ve bu oyun üzerinde çok da çalışmak istemezler. Tabi Miyazaki hariç. Çünkü bu onun için bir fırsattır. Zaten patlaması beklenen bir oyunda yeterince özgür kararlar alabilir ve oyun patlarsa kimse bu yüzden onu suçlamaz. From Software oyunda bir nevi umudunu kestiği için projeye Miyazaki'yi devretmeyi kabul eder. Artık yıllardır hayalini kurduğu Dark Fantasy oyununu yapabilecektir. Zaman kaybetmeden oyun üzerinde çalışmaya başlar ve onun istediği gibi şekillendirmek için harekete geçer. Burada Miyazaki'nin en büyük şanslarından biri de Sony tarafından Takeshi Kajii ile çalışmasıdır. Çünkü o da karanlık dünyaların hayranıdır ve kaybolduğuna inandığı aksiyon türünü tekrar canlandırmak istemektedir. Miyazaki oyunlarda keşif ve başarı hissiyatının her geçen gün azaldığını düşünür. Ona göre oyunu bitirince başardın yazısının bir anlamı yoktur. Oyun, oyuncunun bir şey keşfettiğinde veya bir düşmanı yendiğinde oluşan başarı hissini öne çıkarmalıdır ve oyunu F P S'ten T P S'e çevirmeye karar verir. Oyun Oblivion'a benzeyeceği için başta F P S tasarlanır ama yıllar önce oynadığı Ocarina of Time gibi bir dövüş sistemi yapmak ister. Ekibi ikna eder ve oyunu T P S yapar.
Ama önlerinde büyük bir engel vardır. O da Sony'dir. Oyunun bu kadar zor olduğunu görürlerse buna izin vermezler. Oyunun zorluğu başarı ve keşif için önemli bir unsurdur. Bu yüzden Sony'ye sunum yaptıkları zamanlarda oyunu normalden daha kolay gösterirler. En azından çıkmaya yakın bir zamana kadar böyle yaparlarsa oyunun böyle çıkacağına inanırlar. Bu konuyu Kajii ile konuşur ve ikisi de bunu Sony yetkililerinden saklamaya karar verir. Miyazaki sosyal bilimler okuduğu için insanların birbirleriyle yan yana gelmeden ama olabildiğince etkili bir iletişim şekli düşünür. Bu da oyundaki kan izleri ve notların çıkmasına neden olur. Kan izleri diğer oyuncuların öldüğü yerleri göstererek oyuncuların arasında gizli bir uyarı niteliği taşır. Yerde gördüğünüz birden fazla kan izi yaklaşmakta olan bir tehlikenin habercisidir ve bu oyuncuyu doğal bir gerilim yaratır. Aynı şekilde notlar da diğer oyuncuların oyun dünyasında birbirlerine ipuçları bırakmasını sağlar. Oyuncu aradığı bir şeyi not sayesinde bulabilir ve bu keşif ve işbirliği hissini derinleştirir. Yapımın dünyası tasarlanırken de Orta Çağ Avrupa'sından ve çeşitli karanlık eserlerden esinlenilerek bir dünya yaratılmaya çalışıldı. Özellikle Cermen kültürü ve Arthur gibi Avrupa mitolojisi önemli esin kaynakları olmuştur. Birçok eserde dünyanın yaratılmasına katkı sağlamıştır. Bunun dışında oyun dili diğer oyunlardan farklı bir yol izler. Orta Çağ Avrupa'sının atmosferini yaşatmak isteyen yapımcılar İngilizce seslendirme kullanırlar. Aktörlerin çoğu İskoçyalıdır. Bu yüzden oyun metinlerini Japoncadan İngilizceye çevirirken de bugün bile gördüğümüz they, the, to gibi arkaik kelimeler kullanır. Farkını müziklerde de göstermek isteyen yapım, oyun için tamamı orkestral eserlerden oluşan müzikler besteler ve Shusuke Kida gibi özellikle Japon dizileri için müzikler yapan kişilerle çalışırlar. Japon şarkıcı Kokiya ise bazı parçalarda vokal olarak yer aldı. Yine vokal eserlerde de karanlık tonu korumak için koro halinde müzikler tercih edildi. Oyun bu tarz kritik ve sıra dışı kararlar eşliğinde yaklaşık olarak üç yıl boyunca geliştirilmeye devam etti. Sonunda yapım iki bin sekiz yılındaki Tokyo Game Show'da oyuncuların karşısında oynanabilir olarak çıkar. Ne yazık ki geri dönüşler hiç olumlu olmaz. Neredeyse oyunu oynayan herkes yapımın zorluğundan şikayet etmiş ve bundan memnun kalmamışlardır. Ama oyuncular bir yana asıl tepki Sony başkanından gelmişti. Oyunu oynayan Shuhei Yoshida sizin yapacağınız oyuna sokayım diyemediği için inanılmaz derecede kötü bir oyun demiş ve iki saat boyunca uğraşmasına rağmen daha başlangıç bölgesini bile geçememiştir. Kajii mantıklı bir şekilde yapımın bir demoya uygun olmadığını söylemiştir. Bugün bakınca ne kadar haklı olduğu da bariz. Böyle bir oyunun kalitesini ve size sunduklarını tam anlamıyla anlamak birkaç saat içinde mümkün değildir. Çünkü özellikle Demon's Souls'un bu türün ilk oyunu olduğunu düşününce birkaç saatte oyunu değerlendirmek çok zor bir hale geliyor. Sonunda vakit gelir ve oyun Japonya'da piyasaya sürülür. Özellikle Tokyo Game Show'da oyunu deneyen herkesin olumsuz yorumlarda bulunması Sony'nin oyundan umudunu kesmesine sebep olur. Oyun basından gelen inceleme ise o kadar olumsuz değildir. Hatta genel olarak olumlu bir hava vardır. Ama oyun ciddi bir ticari başarı gösteremez.
Sony zaten oyunun çok başarılı olmasını beklememektedir. Üstüne satışlarda tahmin edici bir seviyede olmayınca oyunu yalnızca Japonya'da çıkarmaya karar verir. İlk aylarında kötü giden satışlar aylar geçtikçe yavaş yavaş yükselmeye başlar. Oyun ilginç bir şekilde kendiliğinden popülerlik kazanmaya başlar. Özellikle en başlarda eleştirilen zorluk artık oyunun artı taraflarından biri olarak görülmeye başlanır. Oyunu bitirmeye başarmış olanlar gerçekten de bir şeyler başardığını hissetmektedir. Çünkü oyunu oynadıkça oyuncular aslında bu zorluğun oyuncuyu ezmek için değil, onu sürekli dikkatli tutmak ve aslında daha iyi bir hale gelmesini teşvik etmek için var olduğunu anlamaya başlar. Öte yandan oyuncuyu etkileyen özgür atmosferi ve diğer oyunlarda çok daha kritik olan keşif hissi oyuncuları yapıma bağlanma sebeplerinden olur. Oyun resmen kalitesini göstererek gün geçtikçe parlamaya başlar ve kısa sürede kült bir klasik haline gelmesini sağlar. Oyun sonunda yüz bin satış rakamını aşar ve yapımcılar bunu bir başarı olarak görürler. Ama yine de oyunun Batı'da yayımlanması gündeme gelmez. Batı'da da yayımlanması için talep giderek artar ve sonunda Atlus oyunu Batı pazarında yayıncılığını üstlenir ve Sony'nin aksine Atlus oyunda ışık görmüş ve başarılı olabileceğini düşünmüş ve yetmiş beş bin adet satabileceğini öngörmüştür. Bu yüzden on beş bin adetlik sevkiyatlar hazırlar. Yapım Kuzey Amerika'ya satışa sunulduğu ilk ayında yüz elli bin satarak hem Atlus'u hem de Sony'yi şaşırtır. Mart iki bin on yılına kadar satışlar iki yüz elli bin rakamına ulaşır. Nisan iki bin ona geldiğinde Atlus beklediğinin üç katı satış rakamına ulaşmıştır. Ardından Birleşik Krallık'ta ve Avrupa'da da yayımlanır. Azar azar satması beklenen yapım peynir ekmek gibi satar. iki bin on bir yılı içerisinde bir milyondan fazla satış rakamına ulaşır. Sonuç olarak Demon's Souls beklentileri aştı ve özellikle Batı'da inanılmaz bir kitleye ulaştı. Haliyle From Software serinin ruhani devam oyunu olarak bu sefer Sony'den bağımsız olarak efsane üçlemenin ilk oyunu olarak Dark Souls'un yapımına başladı. Böylece oyun dünyasını değiştiren bir türe imza attılar. Ve şahsi fikir olarak bizim de oynamadığımız tek From Software oyunu olur kendisi. Çünkü henüz bir PlayStation beşimiz yok ve inatla Sony'nin Demon's Souls'u bilgisayara getirmediği için de henüz oynayamadık. Ama işte bir gün PlayStation beşimiz olursa kesinlikle oynayacağımız ilk oyunlardan olacak kendisi. Ama işte o seviyeye gelmemiz için bize destek olmanız lazım. Videolarımızı beğenip yorum yaparak bize destek olabilir ve kanalımıza abone olarak yeni videolarımızdan haberdar olabilirsiniz. Şimdilik bizden bu kadar. Hepinize sağlıklı ve bol oyunlu günler dilerim.